Herkese selam arkadaşlar, günaydın. Bugün sizlerle birlikte Portekiz'e nasıl geldim
Bugünkü videonun konusu Portekiz'de Erasmus yapmak.
ve hangi ülkeden alınır ondan bahsedeceğim. Bugün sizlere Portekiz'de ehliyet nasıl değiştirilir onu göstereceğim.
Google'a Portekiz yazınca sen çıkıyorsun.
Direkt Sedat Ölmez.
Ee, doğru adres olarak Google seni seçmiş ve yanılmamış.
Eyvallah.
Portekiz'e gelen herkesin Cereş'e mutlaka uğraması gerek.
Bahsetmiş olduğum gibi Lizbon'un en eski mahallesi. Dar sokaklarıyla bambaşka bir ambiyans.
Bugün sınavdayım. Portekizce dil sınavındayım vatandaşlık için. Portekiz vatandaşlığı için gerekli olan sınavlardan bir tanesi olan S I P'le Portekizce A iki seviyesi sınavı hakkında konuşacağız. Bugün benim için büyük bir gün. Bugün Portekiz'de vatandaşlığa başvuruyorum. Umarım yakın bir zamanda Portekiz vatandaşlığımı almış olurum ve size yeni bir video ile Portekiz vatandaşlığımı aldım videosuyla tekrar bir selam vermek isterim. Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir haber paylaşmak istiyorum. Sonunda Portekiz vatandaşlığımı aldım. Portekiz pasaportumu aldım. Gerçekten hiç kolay olmadı. E, yaklaşık otuz ay bekledikten sonra sonunda Portekiz vatandaşlığımı aldım. Şimdi bunu sizlerle paylaşmak istedim. Başvuru yaptıktan sonraki yaşadığım süreci anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar ben vatandaşlığa başvurduğum tarihi sizlere şöyle göstereyim. iki bin yirmi iki sekizinci ayın yirmi üçü. Zaten bunu bir screenshot olarak da koyarım. iki bin yirmi iki sekizinci ay yirmi üçte ben başvurmuşum. Başvurduktan sonra şöyle dört aşama var. Başvurduktan sonra başvurum analize girmiş. Analizde iki bin yirmi üç onuncu ay on üçte tamamlanmış. Yani yaklaşık bir sene iki ay var arasında. Birinci aşamadan ikinci aşamaya geçmesi. Daha sonra analiz kısmı zaten o kadar uzun sürdü ki göreceksiniz iki bin yirmi üç onuncu aydan iki bin yirmi beş üçüncü aya kadar. Yani ben iki bin yirmi beş on iki Mart'ta vatandaşlığımı aldım. O kadar bekledik ki artık bir sene daha beklerim diye düşünüyordum. Sonra bir gün işte bir mail aldım direkt başvuru yaptığım yerden, I R N Porto'dan. Mailde de yine doğum belgeniz ektedir diye bir maildi. Onu görünce zaten anladım ki vatandaşlığım kabul olmuş ve o kadar süre, yaklaşık otuz ay sürenin sonuna gelmiş bulundum. Peki o maili aldıktan sonra ne yaptım? Maili aldıktan sonra direkt sonraki gün burada Benfica'da bir I R N var. Oraya gittim. Orada kimlik kartıma başvurdum. Kimlik kartımı başvurduktan sonra da e, isterseniz ekspres olarak alabiliyorsunuz sonraki gün elli euro karşılığında veya on beş yirmi gün bekleme süreniz var. Ben tabii o kadar üç sene bekledik. Biraz daha beklesem de olurdu ama bekleyemedim. Hemen ekspres aldım. Bir sonraki gün direkt kartımı teslim almaya gittim. Kimlik kartımı bu şekilde aldım. Kimlik kartımı aldıktan sonra da yine kimlik kartımı aldığım yerde yine Oriente de Campos de Justiça var.
E, oradan yine başvuru yaptım pasaporta. Pasaportun gelmesi de yaklaşık bir on gün sürdü. on gün sonrasında da pasaportumu aldım. Yani vatandaşlık belgeniz geldikten sonra, doğum belgeniz geldikten sonra yaklaşık iki haftada hem kimlik kartınızı hem pasaportunuzu alabiliyorsunuz. Yani şu an gerçekten ne desem bilemiyorum. Portekiz yani iki bin on altıdan beri yaklaşık sekiz dokuz senedir buradayım. Yani o kadar bekledik, bekledik, sonunda alabildik. Bazen de işte insan düşünüyor, beklerken hani o bir şeye ulaşmanın, e, hayaliyle insan yaşıyor. Daha sonra ulaştıktan sonra da derin bir boşluğa düşüyor. Açıkçası şu anda ben o boşluktayım. Ne yapacağımı karar veremiyorum. Şimdi de yani her yer açık. İstediğimiz yere gidebiliriz. Çok şükür. Yani bu pasaport arkadaşlar gerçekten de baktığınız zaman beş yüz bin euroluk bir pasaport. Yani bunu neden söylüyorum? İnsanlar Golden Visa ile yatırım yaparak bu pasaportu yine elde etmeye çalışıyorlar. Zaten benim işte bekleme amacım da buydu Portekiz'de bunca sene. Çünkü eğer ben vatandaşlık sürecim olmasaydı gerçekten de Portekiz'de yaşamazdım açıkçası. Portekiz'de zaten benim daha önceki videolarda izleyenler varsa ben Portekiz'e iki aylık Erasmus stajı için gelmiştim. Yani ben tatil yapıp dönecektim. Ama işte kader, hayat ne diyelim bilmiyorum. İşte yap, staj yaptığım yerde iş teklifi almıştım. İş teklifinden sonra kaldım falan filan, uzattım öyle. Toplamda yaklaşık sekiz sene, dokuz sene oldu ve Portekiz vatandaşlığımı aldım. Çok şükür aldım ama bir yandan da düşününce yirmili yaşlarımı heba ettim demeyelim. yirmili yaşlarım burada gitti yani bir pasaport uğruna değer miydi? O tartışılır. Umarım ki değmiştir. Umarım ki değecektir yani. Şimdi bundan sonrası için de Portekiz'de kalacak mıyım veya başka bir yerlere gider miyim? Daha uzak bir yerlere falan gidesim var böyle, ne bileyim farklı bir hayat. Amerika olur, Kanada olur, Japonya olur, Güney Kore olur. Hani farklı bir deneyim arıyorum. Açıkçası çok sıkıldım yani Portekiz'den. Onun dışında e, böyle arkadaşlar. Pasaportumuzu aldık çok şükür. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bayağıdır da video çekmiyordum. Belki Portekiz'de kalırsam, eğer burada devam edersem e, YouTube içeriklerine de devam etmek istiyorum. Eğer ileriki videolarda görmek isteyeceğiniz şeyler veya bir e, video içerik konuları varsa lütfen yoruma yazın arkadaşlar. Herkese ileriki videolarda görüşmek üzere. Ciao.